Merhaba arkadaşlar. Birçok öğrencinin korkulu rüyası olan Eski Türk Edebiyatı dersine hoş geldiniz. Eski Türk Edebiyatı dersine başlamadan önce sizlerle paylaşmak istediğim bazı hususlar var. Buyurun hep birlikte onlara bakalım. Arkadaşlar 2015 yılında Eski Türk Edebiyatı dersiyle alakalı Türkçe bölümünden 7 adet soru çıktığı tespit edilmiştir. Ve bu sorular 7 adetle sınırlı kalmamakta. Türk Halk Edebiyatı'ndan ve Yeni Türk Edebiyatı'ndan da bizim alanımıza uzaktan ya da yakından temas tespit edilen 3 adet de soru çıktığı görülmektedir. Yani arkadaşlar dikkat edin, bu ne demektir? Eski Türk Edebiyatı dersine girdiğiniz zaman, bu dersleri aldığınız zaman siz 7 adet sorudan sorumlu olmayacaksınız. Belki 10, belki 11 adet soru size daha tanıdık gelmeye başlayacak. Şöyle sorulan soru tiplerine baktığımızda görülüyor ki şairlerin bilindik özellikleri yönüyle soru olarak geldiği görülüyor. Yani bundan korkacak bir şey yok. Örneğin mesela Hoca Dehhani'den bahsederken Hoca Dehhani'dir ama ismiyle namüsemma olduğu pek çok eski edebiyatı araştırmacısı tarafından bilinir. Ne demektir? Yani hocadır ama tasavvufla alakası yoktur. Tasavvufi şiirlerle alakası yok. Ve bu ÖSYM tarafından bilinmenizin istendiği bir soru. Bir diğer taraftan arkadaşlar yüzyıllara baktığımızda yüzyılların genel özellikleri dikkate alındığında divan edebiyatının 17. yüzyıl gibi, Sebk-i Hindi akımının yoğun olarak görülmeye başlandığı yüzyıl gibi özellikler de sorulmakta. Ve tabii bu 17. yüzyılın genel özellikleriyle bitmeyecek. Neleri de bilmek zorundayız? Nabi'yi, Naili'yi, Neşati'yi, bunları da bilmekle mükellefiz arkadaşlar, değil mi? Evet, öyleyse bütün yüzyılları genel özellikleriyle bilmek, bütün yüzyıllardaki şairleri, önemli şairleri genel özellikleriyle bilmek de bizim boynumuzun borcu olmakta. Evet, bir diğer taraftan yazar eser karşılaştırmaları da önemli. Ama arkadaşlar burada öyle çok da panikleyecek bir şey yok gibi gözüküyor. Neden? Çünkü ÖSYM burada sizlere bilindik şairleri sormakta ısrar ediyor. Hangi şairler? İşte Ahmedi, Baki, Gelibolulu Ali, Karafazli, Fuzuli gibi şair ve eser karşılaştırmalarını sormakta. Yani bu önemli şairleri de pek çoğunuz zaten bir şekilde duymuşsunuz. O zaman geriye ne kalıyor? Sadece bu şairlerin eserleri hakkında bilgi sahibi olmak. Onu da kimlerle yapacağız? Elbette beraber yapacağız.
Bir başka dikkat edin arkadaşlar, mor ifadelerle yazılmış olanlara dikkat etmenizi istiyorum. Sebebini de sonra anlatacağım. Şiiri düz cümleye çevirme. Burada ÖSYM sizden ne istiyor? Yukarıya size bir beyit veriyor. Ondan sonra diyor ki bu beyiti sizden düz cümleye çevirmenizi istiyor. Ve şiirdeki özne, nesne ve yüklem bağlantılarını sizden doğru kurmanızı istiyor. Yani bu kişi şiiri doğru bir şekilde düz cümleye çevirebilmiş mi? Sizden bunu bekliyor. Evet, bir başkası aruz ile ilgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki bazı aruz uygulamaları, aruz işlemleri var. Öyle aruz her zaman tam istediğiniz gibi oturmayabilir şiire. Vasl, met, imale, zihaf, sekti melih gibi bu aruz işlemlerinin de başlıca özellikleriyle beraber sizin tarafınızdan bilinmesini bekliyorlar. Ve bir diğer taraftan arkadaşlar dikkatinizi çekmek istiyorum. Asonans, aliterasyon, alegori, cinas, seci gibi belki de pek çok arkadaşın dikkat etmediği, yani hocam cinas sorarlar, istiare sorarlar, işte bunun gibi teşbih sorarlar, bunun gibi önemli şeyler varken ya onları da kim sorar diye düşünmeyin lütfen. Çünkü ÖSYM bunu da sorabiliyor. Bunu da örnekleriyle gördük arkadaşlar. Evet, bir diğer taraftan gazel, kaside, mesnevi, muhammes, rubai, müstezat, tuyu, kıta, nazım şekillerini ve bunların özelliklerini bilmek de çok önemli ki sizlerle işleyeceğimiz derslerde bunların aslında gazelin çeşitli formları olduğunu ya da bazılarının da kasidenin çeşitli bölümleri olduğunu öğreneceğiz. Ve son olarak da şunu söylemek istiyoruz. Burada anlatılanlar sizin için yeterli olacak mı? Bir bakıma evet, ama sizin de üstüne koymanız gereken bazı durumlar var. Nedir bunlar? Mesela mutlaka en az bir tane bir şerh kitabını ya da bir tane tahlil kitabını vakit buldukça, öyle sürekli bakmak zorunda değilsiniz. Yani böyle istediğiniz yere açıp bakabilirsiniz. Sorun değil. Vakit buldukça şöyle bir gözden geçirmeniz, işte Haluk İpekten Hoca'nın Nazım Şekilleri ve Aruz kitabını gözden geçirmeniz sizin için çok çok önem arz etmektedir. Az önce gösterdiğim arkadaşlar, hani şu mor yerler vardı ya, mor yerler nedir biliyor musunuz? Arkadaşlar metin şerhi. Yani ÖSYM ya da ÖSYM'de sizler için soru hazırlayan hocalar sizden şunu istiyor. Bu çocuk metin şerhi yapabiliyor mu? Metin şerhi demek ne demek? Size bir şiir, örneğin size bir beyit verilir. Bu beyti siz ne yapmak zorundasınız? Önce bir veznini bulmak zorundasınız. Veznini bulmak yeter mi? Hayır. Veznini bulduktan sonra şiiri düz cümleye çevirmelisiniz. O da yetmez. Ne yapacaksınız? Söz sanatlarını bulacaksınız onu. Değil mi? O da yetmez. Şiirin anlam çerçevesini bulmak zorundasınız. Anlam dünyasına girmek zorundasınız. Şairin hayallerini tahmin etmek, onun hayal dünyasına girmek zorundasınız. İşte arkadaşlar bakın 3 tane sorunun, 7 sorudan 3 tane sorunun, belki seneye 4 olacak bunu bilemeyiz ama şunu anlamak gerekir ki bu soruların yarısı metin şerhiyle alakalı ve biz derslerimizde sizlerle beraber metin şerhi hususuna da temas etmek istiyoruz. Ve bir diğer taraftan hani dersin başında dedik ya, birçok öğrencinin korkulu rüyası. O zaman arkadaşlar korkulu rüyalarınızdan, kabuslarından uyanmak mı istiyorsunuz? Hadi buyurun derse.